Günaydın. Nasılsınız? En sevdiğimiz havalar, bir meslektaşım söylemişti. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Dışarıda yağmur. Bodrum için bereket, muhteşem bir şey. Tabiat canlanıyor, kendine geliyor, susuzluğumuz inşallah bu yaz sona erecek. Kübra sabah sabah dedi ki, Çiçek abla kışa yağmurla girdik. O kırk gün yağmur yağacak, hazır mıyız? İnşallah diyoruz. Kübra dualarını tutsun.
Hadi inşallah.
İki güzel hanımla beraberim bu sabahın güzel saat. Aslında öğlen oldu, biz epey bir geldik, sohbet ettik. E, anlattılar bana, anlattılar. Sağına baktım broşürün, soluna baktım. Konu, konuşulacak çok konu var. Mevzu da tam bizlik. Kızlar hazır mısınız? Cildimizi konuşacağız. Cilt bakımlarını konuşacağız. Doğru bildiğimiz yanlışları konuşacağız. Peki bu iki güzel hanım kim? Hemen tanıyalım. Derya.
Merhabalar, ben Derya Tanrıkulu, güzellik uzmanıyım, usta öğreticiyim. Ee, Şilan Tanrıkulu e, meslektaşım ve ablamla birlikte bu Shelan Beauty Güzellik Salonu işletmekteyiz Bodrum merkezinde. E, bu sektörde beş yıldır varız. E,
Heyecandan ölecek Derya, yemin ediyorum. Tamam, sen bir soluk al. Hadi biz Şilan'a geçelim. Şilan, seni de tanıyalım.
Merhaba, Şilan ben.
Merhaba.
E, salonun sahibiyim. Kız kardeşimle beraber yürütüyoruz. E, iki bin yirmi üç Mayıs'ta, on dokuz Mayıs'ta buraya geldik. İstanbul'dan geldik. E, önce beş yıldır aktif yapıyoruz bu işi ama ondan önce eğitimlerimizi aldık. Yaklaşık üç yılda eğitimlerimizi aldık. Bu işi yapalım mı yapmayalım derken açmaya karar verdim. Pandemiye falan denk geldi. Ee, buraya gelme sebebim de şöyle, e, depremden sonra biraz e, panik atağım oluştu. İstanbul'da kalmak istemedim. Hayatımda üç tane B var. Birisi Batman, birisi doğduğum yer, bir tanesi Balıkesir yazlığımız var.
Doğduğun yer.
Bir de Bodrum'u seçtim.
üç B ile bir aradasın. Ne güzel değil mi Kübra'cığım?
<laughs> Evet. Evet.
Peki, e, şimdi ben cilt diye girdim ama alıyor muyuz Kübra'cığım?
Evet.
Şöyle, e, bu iki güzel kız kardeşle farklı konuları yaklaşık dört hafta hemen hemen aynı gün, bir aksilik olmazsa çarşamba günleri saat on bir on bir buçuk arasında geleceğim. Nasıl cumaları her cuma pazarında size merhaba diyorum. İşte dört beş hafta her çarşamba geleceğim. Şilan'la, Derya'yla farklı konular konuşacağız. İşte bu hafta cilt konuşacağız. Öbür hafta bakım konuşacağız, makyaj konuşacağız, saç konuşacağız, zayıflama, epilasyon.
Epilasyon.
Bayağı kadın, yani kadın diyoruz ama artık erkekler de yapıyor. Bakmayın kadın kadın diyoruz.
Erkekler öyle.
O erkekler var ya, o erkekler, ah erkekler. İşte onlar bizden daha çok meraklı bu ara. İyi, aslında iyi bir şey ya. Kendi iki oğlum için de tabii tabii.
Bakımlı olmak güzel bir şey.
İki oğul, iki oğul sahibi bir anne olarak söylüyorum.
Bakımın kadın erkeği yok. Hele kişisel bakımın hiçbir cinsiyeti yok. Siz ne kadar kendinize değer verirseniz, ne kadar kendinize özen gösterirseniz emin olun toplum da size ona göre özen ve değer veriyor. Hem özen gösteriyor hem değer veriyor. Şimdi Şilan, e, aslında e, konuyu genellikle seninle konuşacağız.
Evet.
Derya da bir sonraki canlı yayınlarda enerjisi hazır olsun, canlı yayına alışsın diye yanımızda dursun. Çünkü bazılarını Derya ile yapacağız değil mi sevgili Derya?
Tabii ki, evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi cildimiz dedik. Ben de notlarımı aldım.
Evet.
Ee, bak tabiat nasıl yağmuru alınca güzelleşiyorsa, kendine geliyorsa, cildimiz şimdi belli, belli kalıplar biliyoruz, tamam mı?
Evet.
Cildimizle ilgili işte sabah e, kimine göre gündüz kremi süreceksin, akşam gece yatma kremi süreceksin, bir şeyler, bir sürü şeyler yapacaksın diye hem artık dijital dünyadayız, bizler araştırıyoruz. Hem de maşallah televizyonda ve dijital e, alanlarda pek çok bilgi var, birbiriyle çarpışan, birbiriyle eşleşen bilgiler var. Sen cildimiz deyince konuya nereden girmek istiyorsun?
Cildimiz deyince konuyu şunu söylemek istiyorum. Herkes kendi cildini bilmeyebilir ama bir analiz yaptırması gerekiyor. Şimdi biz kendimize güzellik uzmanı diyorsak bir eğitim alıyoruz. altı ay ile sekiz ay arasında anatomi öğreniyoruz. Cildimizin katmanlarını öğreniyoruz ve işte on on bir tip cilt var.
on on bir tip.
Evet. Normal cilt, karma cilt, işte kuru cilt, yağlı cilt, olgun cilt gibi mesela. E şimdi kişi kendi cildini bilmiyorsa dijital ortamlarda ya da gündüz kuşaklarında işte avokado sürün cildinizi bilmem ne yapar, nemlendirir, şunu verir, bunu verir diyor.
Hı.
Sürüyor, sonra da kendi e, kendi cildine ne kadar zarar verdiğini, ne kadar hasar oluşturduğunu bilmiyor.
Koştur koştur yapıyoruz biz onları.
Sonra bize geliyor işte lekelenme olarak veya çizikler olarak ya da kırışıklıklar olarak geliyor.
Hı.
E, bu tür şeyleri çok tavsiye, tavsiye etmiyorum. E, uygulamasınlar. Mutlaka bir güzellik uzmanları olsun. Onlara analizlerini yaptırsınlar. Onların söylediği e, tip kremleri ve ürünleri, doğru kremleri ve doğru ürünleri kullansınlar istiyorum.
Şimdi Şilan öyle bir şey söylüyorsun ki illaki de, ne dedi?
<laughs>
Herkesin bir güzellik uzmanı olsun dedi. Ya aslında mümkün değil. Herkesin bir doktoru bile yok.
Herkesin bir, ama bence mümkün.
Ama
Neden? Çünkü herkesin bir kuaförü var.
doğru söylüyorsun.
Herkesin bir aile hekimi de var.
Doğru. Bir de güzellik uzmanı olsun.
Herkesin bir güzellik uzmanı olsun. Benim arkadaşlarıma da söylüyorum. Şöyle şöyle yaparsan daha iyi olur. Yani güzellik aslında salonlardan çıkıp halka, sokağa ulaşması gerekiyor.
Hı.
O yüzden de e, bu çok zor bir şey değil. Yani gelip sohbet edip biz analiz yapabiliriz.
Çok sürekli iki kelimenden biri analiz. Analiz bireyin olmazsa olmazı karnesi midir? Ya da e, güzellikteki kimlik kağıdı mıdır?
Analiz ne işine yarar?
Aynen öyle. Şey bizim e, nasıl söyleyeyim? Biz ciltlere baktığımızda ha diyoruz ki mesela işte e, çok sıcak suyla yıkanıyor diyoruz ya da şunu sürmüyor diyoruz ya da bu eksik var diyoruz. Yani biz anlayabiliyoruz. Bizdeki de mesleki deformasyon var açıkçası.
Tabii biliyorum.
O yüzden de hemen bir şey söylediğimizde herkes şaşırıyor, nereden anladım falan diyor. Analiz önemli. Çünkü hepimiz kendimize yatırım yapıyoruz.
Hı hı.
E, Dışarıda bir bir e, şahsiyetimize uygun saçımızı, makyajımızı, e, giyimimizi ayarlıyoruz.
Giyimimizi ayarlıyoruz, doğru.
E, bir e, herkes bir marka aslında, bir marka olduğumuzu söylüyoruz. Ona göre de cildimize doğru ürünleri kullanırsak hepsi birbirini tamamlar diye düşünüyorum.
Peki bu analiz dediğin şey böyle bir test midir? Yani şimdi analiz deyince de insanlar laboratuvar bilmem iğneler falan düşünüyor.
Ee, yok, hayır. Şöyle, ve şöyle cihazımız var, lup üzerinden bakıyoruz.
Analiz nedir? Ha, tamam.
Bu lupta e, derinlemesine e, iş gözenekleri görebiliyoruz. İşte e, derinin birkaç e, olumsuz şeyleri, katmanlarını görebiliyoruz.
Katmanını görüyorsun. Ha.
Orada e, şey olmadan, yani insanları sıkmadan sohbet ederek şöyle yapalım, işte su içelim, şunu yapalım.
Ha şimdi biz Derya'yı buraya yatırdım. Okey. Biz şimdi diyelim ki Derya'yı buraya yatırdık.
Evet.
Sen o, o lop mu dedin?
Lup.
Lup. Okey. Doğru da te- söyleyeyim. Lupu eğdin. Derya'nın kaşına gözüne baktın. Onunla ilgili bir e, fizibilite raporu çıkardın.
Evet, evet.
Ondan sonra onu Derya'nın önüne koydun. Derya senin cildin bu.
Hı hı hı. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Benimle ilgili inanılmaz acımasız şeyler söyledi bu arada. Yani ondan sonra ben de dedim ki ya ben zaten öyle bakım bakım çok uğraşmıyorum. İşin hengamesinden yüzümü yıkarsam kendimi mutlu hissediyorum dedim. Farkındayım dedi. Çok acımasız, çok doğru ve net söylüyor. Bu aslında iyi bir şey. İnsanlara e, duymak istediklerini değil gerçekleri söylüyorsun.
Gerçeklerini söylüyoruz aslında, incitmeden söylüyoruz. Çünkü herkesin de bir yaşam telaşesi, ekonomik sorunlar, e, hayattaki kırgınlıklar, bir sürü şey.
Doğru. Ama bu onların duymak istedikleri değil, bunların duymak istedikleri değil, gerçekleri söylüyorsun.
Ama kendimizi unutmayacağız. Evet, kendimizi, aynen.
Bu önemli.
Kendimizi unutmayacağız çünkü kendimiz kendimizle hep varız çünkü.
Peki, ne, doğru söylüyorsun. Bir biz varız bize kalan.
Evet.
Herkes gidiyor, çocuklarımız büyüyor. Ailelerimizden en başından ayrılıyoruz.
Sevdiklerimiz gidiyor, ayrılıyor veya
Öyle, öyle. Peki, şimdi e, cümle arasında bölgesel diye de bir şey söyledin. Ciltlerin bölgesel dertleri de olabilir dedin. Şimdi biz Bodrum'da coğrafya kaderimizdir.
coğrafya.
Aslında coğrafya kaderimizdir. Coğrafya cildimiz için de, yediğimiz içtiğimiz için de kaderimizdir. O da ayrı bir şey. Yaşadığınız bölgede ne yetişiyorsa ağırlıklı olarak onun üzerinden beslenebiliyoruz. E şimdi her şeyi her yerde bulmak mümkün ama orada üretileni daha çok tüketiyoruz. Ve oradaki iklim şartlarına daha çok maruz kalıyoruz. Bölgesel cilt sorunu deyince ben işi daha bize indirgiyorum.
Evet.
Bodrum'un bölgesel cilt sorunu nedir diye öyle de oradan bir soru sormuş olayım.
Ee, buraya geldiğimizde e, buraya geldiğimizde şunu, şunu fark ettik ki e, arkadaşlarımız burada yaşayan insanların e, lekelenme sorunları var.
Kalk canım suyunu içir artık. Kalk kalk Derya'cığım.
Her, her evet mutlaka, özellikle de tabii ki hani Yüzlerinde var, bedenlerinde de var, görüyoruz.
Oldukça fazla. Hı hı. Bütün yaz güneşte yarım yarım dolanıyoruz çünkü.
Mutlaka evet. Şimdi şöyle bir şeyler var. İşte cilt, biz diyoruz ki işte güneş kremi mutlaka kullanılması lazım. Kışın mı kullanacağım diyor. Aslında gözle göremediğimiz güneş ışınları var mı diye sorayım. Var diyorsanız o zaman kullanmamız gerekiyor.
Peki bir şey soracağım. Doğru güneş kremini nasıl bulacağız? Yani bir dünya güneş kremi var, biz markasına göre mi alacağız?
Gün.
Biz neye göre alacağız?
Ya şöyle ben e, kendi markamı çıkartmak istediğimde e, bir sürü prosedürle uğraştım.
Hı.
Bu prosedürlerden geçen aslında her ürün doğru üründür. Ama kişinin yine kendi analiziyle alakası var.
Ha, okey.
Yani kendisi yağlı bir ciltse daha e, yağı dengeleyecek bir e, güneş kremi olacak.
Su bazlı bir şey alacak. Hı, dengeleyici. Hı.
E, mesela kuru bir ciltse eğer kişinin ona göre de daha böyle e, şey daha yağlı, daha sütümsü bir şey olabilir.
Yağlı mı?
Çünkü besleyecek.
Ama yine de o en baştaki karnesine göre hareket edecek.
Aynen. Yani benim benim e, kullandığım güneş kremi e, kardeşime iyi gelmeyebilir.
O yüzden var ya.
O yüzden. Ama güneş kremi hep olsun çünkü e, insanlar içindeki şeyi zararlı falan diyor ama diş macunlarımızda da florür zararlı diyoruz ama ne kadar mikro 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 bir şey kullanılıyor. Yani o da bir tartışmaya açık ama lekelenmek,
Ama zarardan çok yararı var diyorsun güneş kremlerinin.
evet, çünkü e, cilt kanser e, burada neredeyse sekiz ay falan güneş görüyoruz.
Hı. Evet, risk altında cilt aslında.
E, risk altındayız ve kanser olmak daha kötü bir şey.
Peki.
Cilt kanseri.
Şimdi hani bu hani kulaktan duymalarla ilgili bir şeyler söyledin. Ee, hani avokado örneği de verdin sen. İçki de bir şey.
Evet, evet.
E, halkımız hem gündüz kuşaklarından hem belli isimlerin kendi sosyal medyalarından paylaştıkları, artık dijitalde herkes yapay zekaya iki tane veri aktarıyor. Sana bakım kürü öneriyor. Bak bunu, bunu görüyoruz ya.
Evet, beslenme kürü de her şey.
Seslendirmelerle falan. Şimdi Derya, böyle bir bombardımanın altındayken biz neleri yanlış yapıyoruz? Şimdi bu, burada bir sürü şey söyleniyor ve çoğumuz da uyguluyoruz. Ben, ben tamam o çoğunlukta olmasam bile ilgimi çekiyor. Bazen hani aklımdan geçiyor, acaba yapsam mı falan diye düşünüyorum.
Şimdi benim arkadaşlarım da atıyorlar bana. Ben şöyle bir şeyin mekanik olarak ya da kimyasal bir dönüşüm oluşmadan yüzümüze sürmeyi doğru bulmuyorum. Yani diyelim ki mesela diyelim ki işte domatesimizi rendeleyip yüzümüze sürelim, domates maskesi yapalım.
Açıkla onu, anlamadım. Ya elmanın kabuğunu, elmanın kabuğunu soyunca yüzümüze sürelim.
Bu doğru bir şey değil. Salatalık kabuğu doğru bir şey ama mesela ama şey domates ya da işte çilek gibi şeyler alerjendir zaten.
Hı. Daha asit oranı yüksek. Ha.
Alerjendir, her cilde olmaz. Şey, o yüzden herkes cildini bilirse zaten benim cildim şu diyecek, bu bana iyi gelir ya da gelmez diyecek mesela. Aslında temel şey yine orada başlıyor.
Bu peki kahve artıklarıyla yüzünü peelinglemek bilmem neler.
Ama şimdi şimdi diyelim ki ben cildimi bilmiyorum ve gündüz kuşağında çok tatlı bir kadın çıktı, çok da güzel.
Hadi onları da söyle.
Dedi ki işte kahve peelingi yaparsan cildin işte bebek poposu gibi oldu. Hadi ben de deneyeyim. Benim cildim inceyse çizer, kalınsa başka bir hasar verir. Onu ben nasıl koruyacağım?
Kahve peelingleri, mısır e, şey mısır e, unu peelinglerini e, doğru bulmuyorum.
Nişasta. Un, un. Aslında şöyle söyleyelim, doğru ciltte olmaması riski yüzünden doğru bulmuyorsun.
Zaten hazırda. Evet, evet,
Eğer kendine uygun bir ciltse o cilt için problem yok.
evet. E, şimdi biz doğru işte yani o onları kullanmak için bizim cildimiz ne onu bileceğiz.
Ama doğru cilt mi? Seninki. Hmm.
Mesela bir de keselenme var. O da doğru değil.
Hmm.
Çünkü biliyorum annelerimiz bizi öyle keseliyorlardı ve bu doğru bir şey değil.
Evet.
Vücudumuzun pH'ı
Kübra da kızını keseliyor. Bak gözlerini indirdi.
<laughs> Vücudumuzun pH'ıyla yüzümüzün pH'ı aynı olmadığı için bir de vücudumuzu hep bir şey yediğimiz ve koruduğumuz için zararı görmüyor.
<laughs>
Ama cildimiz, yüzümüz öyle değil.
Hmm.
Lütfen keselenmeyin.
Çevir bana Kübra.
Yüzünüzü.
Şimdi bak, ekranın arkasında Kübra, önünde ben, inanılmaz gülümsemelerimiz karşılıklı. Niye? Çünkü ben de keselemeyi seviyorum yüzümü. Anneden öğrendiğim için. Kübra da annesinden öğrendiği için minnacık yavrusunu daha ilkokulu iki değil mi yavrum? İkide. Bak ilkokul ikideki yavrusunu doğduğundan beri keseler. Yüzünü gözünü öyle öğrendik. Yine de yapmayın diyor, bilemedi.
Yapmayın. Zaten iki yaşındaki çocuğun yüzü o kadar kirli olmaz. Su idealdir. <laughs>
Peki. Ee, peki e, sevgili Şila, gün, şimdi gündüz kuşaklarını anlattık. Ee, cildimiz için her tür tipe on bir tip saydın aşağı yukarı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedin ki on bir tip var. Tamam mı?
Hı hı.
Bu on bir tipin ortak, ya bunu yapın on bir içinde geçerli. İşte benim bildiğim su için kardeş.
Tabii.
Su için on bir cildi sahip herkes hani, hani yaşın, cinsiyetin, boyun, posun, kilon neyse su iç. Birinci kural bu. Bak ben bunu öğrenmişim.
Harikasınız.
Hadi bakalım devamını senden dinliyoruz.
Şimdi su içemiyorsak mesela çeşitli sebeplerden dolayı o suyu alkali yapabiliriz, limonlayabiliriz.
Hı. Ay, ha, limonlu yapmak, alkali yapmak mı?
Ee, evet, e, aynı zamanda e, karbonatlayabiliriz.
Hı.
İçine işte e, tarçın, çubuk tarçın koyabiliriz, meyve parçacıkları koyabiliriz. Mutlaka su içeceğiz.
Yeter ki içilecek hale getirin.
İki buçuk, evet iki buçuk litre mutlaka içilmesi lazım. Nasıl e, hani topraktan geldik diyoruz ya.
Hı.
Toprağı sulamazsan çatlar ya, çok çatlak kırışık cilt gördüğünüzde o kuru cilttir. Az su içiyordur. Ne olursa olsun.
Hı.
Bu bir önemli.
Bu birincisi, tamam.
İkincisi eğer e, kişi hala suyla sorunu varsa mutlaka sulu bir şey yesin. Sulu sebze yesin. Lahana, marul, salatalık,
Çay içmek iyi bir şey mi?
Şey, lifli gıdalar yemesi.
e, lifli gıdalar ama içerisinde su olacak yani.
İlla su, su bazlı bir şeyler olsun ağırlık.
E, ne dediniz? Yani çay mı?
Çay.
Çay şöyle, ben ben de çayım, çay kolayım yani ben çaysız yaşayamam ama o şey, o biraz da beslenmeyle alakası.
Hani ne bileyim bir buçuk kadar. Hı.
Demiri eksikse az içsin, içmesin vesaire. O biraz daha bir şey.
Hı.
Şimdi biz beslenme dersleri de aldık ama Yani diyetisyen arkadaşlar, doktorlar dururken ben e, bu konuda bir şey söylemeyeyim ama yine de kişi su içelim.
Yok peki genel olarak su içelim dedin. Suyu içilecek her hale getirip her halükarda su içelim.
Evet.
on bir tip cildin sahibi de bunu yapsın.
Birincisi cildimiz e, sigaradan, e, egzoz dumanlarından, çevresel faktörlerden, evde klimadan vesaireden, tozdan, topraktan bir kirleniyor bir kere.
Hı.
Mutlaka e, temizleme ürünü kullanması lazım.
Dışarıda satılan.
Dışarıda satılsın, o sabunun içerisindeki o bizim yüzümüzün pH'ını bozar.
Evdeki temizleme ürünü su sabun olmuyor mu?
Vücudumuz için uygun olur ama yüzümüze olmaz.
Hmm.
Mutlaka temizleme ürünü, sonra tonik, sonra bir nemlendirici, sonra da bir güneş kremi, dörtlü bir e, şey öneriyorum herkese.
Aa. Ama herkes kendi cilt tipine göre kullanacak bunları.
Yani evet, tabii ki çocukları söylemiyoruz yani burada belli bir...
Tamam. Peki en alt yaş sınırı nedir? Hadi doğru yerden giriş yaptın. Nereden?
Şimdi
Kaç, şimdi artık on iki yaşında çocuklar makyaj yapıyor. Kahrımdan ölüyorum ben.
evet, eskiden biz evet, tamam.
Onu makyajda ayrıca konuşacağız. Tamam.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ergenliğe girdikten sonra ciltlerde e, genç ergenlerde sivilcelenme şeyler görüyoruz. Orada çünkü hormonlar coşuyor. Hormonların oturması.
Kontrol edilemez vaziyette. Doğru.
Evet, o, o zaman da biz e, çerez, e, cips ve vesaire gibi şeyleri, kuru yemişi azaltmalarını istiyoruz. Çok dikkat etmelerini istiyoruz. Onlara da e, temizlik e, ürün, doğru ürün kullanabiliriz. Yani aslında on üç on altı yaş arası böyle bir bu problemler için, ama normalde tabii ki on yedi ve üstü için e, ideal.
Hmm. Dur, yanımızdaki küçüğe soralım. Senin küçüğün ya.
Ee, e, ben şöyle bir şey öneride bulunmak istiyorum.
Hadi bakalım Derya'cığım.
Özellikle genç gençlerimize e, fast food gibi, e, McDonald's, burger gibi yemeklerden, pardon,
İsim söylemeyeydin iyi de hepsi bizi şimdi taşa tutacak. Olsun, söyledik geçti.
Ee,
yani e, kızartma yönelik, ağır yağlara yönelik yapılmış yemekleri yememesini, çünkü bu tarz e, bizim vücudumuzda e, birikiyor bu yağlar, biriktiği gibi de cildimizde de birikiyor ve bunlar e, doğru ürün kullanmadığı sürece, doğru beslenilmediğinde ve e, bunlar cildimizin alt katmanlarına birikiyor ve bu sonuçta e, kalı, ciltte kalıcı
Bir yerden çıkacak.
sivilce olarak görüyoruz, evet.
hasarlar bırakıyor. Yani siyah noktalar e, oluşuyor, e, kitlesel birikintiler oluşuyor deri altında ve dışarıda bir, e, bir
Püstül.
Krater görüntüsü yapıyor onlar sıktıkça da.
yani büyük bir
Ha, evet.
Değil mi?
siyah kahverengimsi lekeler oluşuyor ve
Şimdi mutlaka da sıkmasınlar.
Ha.
Kendileri sıkmasınlar.
sıkılmamasını öneriyorum.
Çünkü iz iki, altı ayla iki yıl içerisinde o sıkılmış sivilcelerin izleri gitmiyor. Bir de onları götürmek için e, bir kür yapıyoruz.
Ya bir şey daha söyleyeceğim. Bu siyah noktaları almak için sürekli bantlar var ortalıkta.
Söyleyin.
Bunlar nedir?
Şimdi ben o bantları da doğru, doğru bulmuyorum.
Normal mi?
Tabii pratik aslında ama e, onlar e, iz yapıyor. Yani sivilcenin e, büyüklüğünü e, baskılıyor, çekiyor. Çekince zaten bir doku kaybı olacak orada. Orada o gözenekler hep açık kalacak. Onun için doğru bir şey değil.
Peki kızlar, konuşsak sabaha kadar konuşacağız bu cildi.
Çok çok <laughs> konumuz çok.
Çok mevzu çok. Ama ne yapıyoruz? Ne dedik? Bir dört beş hafta geleceğiz. Şilan'la, Derya'yla farklı konuları konuşacağız. O, o konuların arasında yine biz gündelik dertlerimizi aktaracağız. Onda bir sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Ciltle ilgili son olarak ne söylemek istersiniz? Önce Derya sana vereyim. Söz içiğin olsun.
E, ben e, şey, e, ben şöyle bir şey e, rica ediyorum e, halkımızdan ve insanlardan.
Hadi bakalım al. Hı.
Muhakkak cildinizi tanıyın. Tanıyan kişilere sorun ve ne ürün kullanabilirim? Çünkü e, çok iyi tanırsak, e, doğru ürün kullanırsak, ayda bir cilt bakımlarımızı yapar isek hem daha fresh bir görüntü ve parlak ve bakımlı bir cilde sahip olacağız. Muhakkak cildinizi e, doğru ürünler kullanıp günlük nemlendiricinizi kullanıp güneş kreminizi öneriyorum. Kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bunlar yapılmadığında cildimiz daha çok yaş alıyor, yıpranıyor ee, ve tabii ki sağlıksız beslenme, sağlıksız yaşam, bunlar da bünyemizde olduğu kadar olumsuz etkileri cildimize de yansıyor. Bunu da sıfıra indirebilmek adına e, doğru ürünler kullanmak, doğru uzmanlarla kendinizi teslim etmenizi öneriyorum. E, muhakkak da e, bakımınızı ayda bir yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz, ben ve Şilan abla e, gönül rahatlığıyla kendinize güvenebilir ve teslim edebilirsiniz.
Teslim edin diyor. Tamam. Peki. Şilan söz sende, mikrofon da sende.
Şimdi e, bazı arkadaşlarla e, görüşüyoruz, diyor ki ben cilt bakımı yaptırdım ama bir şey anlamadım. Zaten o anlamayacak. Yani e, biz cilt bakımı aylık rutin yaptığı zaman e, cildi e, bir bakımda eksik olan vitamin ve mineral destekleri veriyoruz. Cilt ışıldıyor, parlıyor. Düzenli altı ayda bir geldiği zaman, e, kişinin büyük bir problemi yoksa yirmi günde olabilir. E, geldiği zaman cilde bir yoğun bakım yaptığımız zaman kışı, mesela kışın bakım yapıyoruz, yazın güneşin etkilerinden korumaya çalışıyoruz. Ee, daha mesela kişi otuz yaşındaysa düzenli bakım yaparsa otuz üç yaşında da otuz gösterir.
Hı.
Bunu, ama bu bir kere bakım yaptım ben bir şey anlamadım mı olmaz.
Sürdür, sürdürülebilir olsun.
Sürdürülebilir olacak. E, yüzünün yaşını donduruyoruz aslında düzenli cilt bakımı yaparak. Evde de doğru ürünleri kullandığı zaman e, ben öyle başladım. Ben yaşıma göre cildim çok daha genç.
Desteklemek lazım diyorsun.
Destekliyoruz. Bu şekilde destekliyoruz.
Peki kızlar.
Herkesi bekliyoruz.
Son.
Biz Bodrum'u sevdik.
Tamam.
Umarım Bodrum da bizi sever. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, birinci Yayınımızı yaptık kızlarla. E, cilt dedik, cildi konuştuk. Cilt aslında temelde baktığında hani giriş cümlem çok da yerinde. Siz kendinize değer vermediğiniz sürece kimse de size değer vermiyor. Değer vermek e, tabii ki e, cilde değer verince veriliyor mu meselesi değil. Öz bakım sizin bireysel sorumluluğunuz. Yani o yüzden sabahın körü ilk uyandığımızda elimizi yüzümüzü yıkamamız, kişisel bakımımızı yapmamız öğretilir bize. Sonraki iş telaşlarına büyüdükçe dertlerimiz artıyor. Cildimizin, bizim dertlerimiz artıyor da bu cildin artmıyor mu? Artıyor tabii. Doğru beslenmiyoruz. Düzenli olarak kendimize bakmıyoruz. Ee, ben kimi insanlar görüyorum saçlarını bile taramadan o günün hengamesine dalıyorlar. Yapmayın. Sizden bir tanecik var. Her birimizden bir tanecik var ve her birimiz çok kıymetliyiz. Cildimiz de o kıymeti hak ediyor. Şimdi e, Şilan Güzellik Merkezi'ne geldiğinizde ya da kendi bildiğiniz, güvendiğiniz güzellik uzmanlarına gittiğinizde onların size yaptığı uygulamalar tabii ki çok kıymetli. Ama ne dedi Şilan? Siz evde onu destekleyeceksiniz. Ve bir dokunuşta mucizeler beklemekten vazgeçin. O Noel'de bile yok, haberiniz olsun. <laughs> Şurada Noel dediğimiz yeni yıla girerken e, mucizeler her zaman var. Ya Rab, Rabbim bizi yaratan hep güzel mucizeler saklıyor ama bilimin öngördüğü bir gerçeklik de var. Yapılan işlemi, yaptıklarınızı devamlı yaptığınızda sonuç alırsınız.
Çiçek Hanım, adresimizi de söyleyelim mi? Nerede olduğumuzu?
Alan merkezdeler. Şilan Güzellik Merkezi deyin. Sosyal medyaları var. Bodrum. Hadi sosyal medya ismi alalım. Telefon mu vereceksiniz merak ettim. Yok.
Yok, şeydeyiz biz.
Ha.
Ee, otogara çok yakınız.
Merkezdesiniz ya, otogarın oradasınız. Çok yakınsınız.
Shell benzin istasyonuna. Tam karşısı, üst kattayım.
Hemen karşınızda. Vallahi hadi kızlara bu.
<laughs>
Şimdi niye kızlara bu güzelliği yapıyoruz?
Bekliyorum. <laughs>
Ee, iki tane girişimci genç kadın. Ee, sırt sırta vermişler iki kardeş. Böylesi güzel bir işe girmişler. Pandemi evet hepimizi etkiledi ama artık hayatın rutininde onlar da dostlarını, kendine özen göstermek isteyen insanları burada misafir etmek istiyorlar. Ee, bir, bir ara ben de yapmıyorum dedim ya, yapacağız mecbur var. Çünkü çok fena konuştu. Çok fena konuştu, çok fena konuştu. Yapacağız. Yüreklerinizin güzelliği yüzünüze yansısın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.